Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yağmurlu biraz, yani şöyle kümes yapıyordum. Biliyorsun içeride civcivlerimiz büyüyor arkadaşlar. Onları mecbur dışarı almamız lazım. Şöyle videoya başlamadan önce arkadaşlarımızın adlarını okuyalım. Kanatlı ailesi, Real Nevs, Hasan Sahan, Seyhan Budak, Aysun Özkoz arkadaşlarımıza buradan selam söyleyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi buradaki tahtayı söktüm arkadaşlar. Buraya tel yapmam lazım. Biliyorsunuz içerisi çok karanlık oluyordu. Bizim civcivlerimiz de büyüyor. Biliyorsunuz onları buraya almam lazım. Biraz yağmur yağdı. Yağıyor hala da ben dedim video çekeyim geç kalmadan sizlere. Yani buranın böyle arkadaşlar bu kümesi ben ispençlere biliyorsunuz özel yapacağım dedim. Şöyle içerisini göstereyim. Daha buraları da temizleyeceğim inşallah. Güzel birkaç tane daha böyle tünek yaptıktan sonra yemini suyunu koyduktan sonra güzel bir kümes olacak bizim ispençlerimize. Şimdi şurası böyle komple tel olacak arkadaşlar. İçerisi yoksa gözükmüyordu. Yani içerisi çok karanlıktı. Mecbur burayı ben de açtım ama yağmur <laughs> izin vermedi. Yağmur berekettir, olsun yağsın, bizim şöyle ağaçlarımız da güzelce ne sulansınlar inşallah. Böyle arkadaşlar burayı bir kapatacağım şöyle tellerle. Ondan sonra geleceğiz. Yani şöyle yavaştan geliyoruz. Bizim kızlarımız da burada maşallah. Çocuklar nasılsınız? Burayı da temizledim arkadaşlar da. Yani şöyle gösteremedim. Çok uzun oldu video. Yani onu anca öyle bayağı bir kes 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 anca böyle oldu. Kısa olmuştu. Şöyle şurada gördüğünüz gibi 4-5 tane yumurtamız var. Cafer'le Ayfer'i arkadaşlar alacağım. Ayıracağım. Hala yorum atan arkadaşlarımız var. Yorum atmanız güzel arkadaşlar. Teşekkür ederim. Güvercinlerimiz burada maşallah. Bir çift güvercinimiz var. Şöyle Tefo ile Nazlı'nın yanına alacağız. Bugün yumurta yapmamış bizim kızımız. Ne oldu babacığım? Bekleyin birkaç saat sonra çıkartacağım. 2 saat. 2 saat sonra çıkartacağım. Bak oradan selam veriyor babacık. Cafer'le Ayfer'i bunların yanına alacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Az daha büyüsün diye bekledim ama yani yakındır, onları da alacağım inşallah. Öyle bir videoda çekeceğim sizlere. Şöyle gelelim. Bunların da zaten kümesi temizdi. Bunları da zaten bir saat falan sonra salacağım arkadaşlar. Şöyle gelelim, buradaki kümesimizi biliyorsunuz. Bu küçük ispençlere yapmıştım. Yani böyle bunlar için güzel olmuştu. Altı da beton, güzel oluyordu. Şimdi paçaları falan pislenmiyordu. Değil mi çocuklar? Maşallah ne kadar güzeller ya. Maşallah maşallah. Şimdi arkadaşlar içerideki civcivler biliyorsunuz büyüyor. Onları mecburen dışarı almamız lazım. Bunları o yeni yaptığımız kümese, yani var olan kümese önünü tel kapatacağım. Bunları oraya alacağım. Bizim öbür ispençlerimizle beraber. Tabii küçük enişteyle falan öbür pasaklıyı koymayacağız inşallah içine. Bunları oraya alacağım. Bizim öbür küçük civcivlerimizi buraya alacağım inşallah. Biliyorsunuz biraz hava alması lazım orada. Lambaya zaten habire patlatıyorlar <laughs> lambayı. Boyları da uzun oldu. Yani buraya alacağız. Güzelce ne burada besleyeceğiz. İçerisi de öyle pek soğuk da değil yani. Havalandırması da var. Zaten bu aralar böyle biraz yağmurlu geçiyor. Sıkıntı yok. Birkaç gün sonra bunları buraya alacağız. Havalandırmaları böyle burada. Şimdi onları buraya alacağız. Öbür ispençlerimizi de şuraya alacağız arkadaşlar. Vallahi ben de isterdim çok tavuğumuz olsun ama Yapacak bir şey yok. Cins cins tavuklar ben de isterim arkadaşlar. İnşallah olacak. Çoğu kardeşimiz abi neden ördek beslemiyorsun diyor. Ya makinede ördek var arkadaşlar. Hem de yabani ördek makinemize koyduk yani. Çoğu arkadaşımız videonun sonlarına kadar izlemediği için hemen böyle yorum atıyorlar. Bence izleyin arkadaşlar. Bütün cevaplar orada gizlidir videonun içinde, değil mi çocuklar? Şimdi bunlar da arkadaşlar civcivlerin altına düşen toz parçaları. Yani bunları da böyle buraya atıyorum. Bunlar da biliyorsunuz nasipleniyorlar. Dün akşam videoda söylemiştim. Yani öyle Haydar'ımıza bakalım ya. Haydar'ın zaten penceresi de kapalı. Haydar abi sanki evde oturuyor ya. Baksana ya. <laughs> Üçkağıtçı. Neredesin Haydar abi? Ne yaptın? Ne ettin? Haydar abi içeride. Rahatsız etmeyeyim Haydar'ı. Gene güzel kızlarımız maşallah var. Yumurtluyorlar. Şu güvercinler hala bir yumurtlamadı. Bunlar da bir yumurtlasa şunlardan bir çoğalsak çok güzel olacak arkadaşlar. 3 tane güvercinimiz var. Yavaştan içeri gidelim. Yani dediğim gibi öbür ispençleri komple şuraya alacağız. Güzel bir şekilde yapacağız önünde. Bütün civcivleri de oraya alacağım inşallah. Şöyle bakalım. Kümes de güzel oldu. Allah temizledim. Dün bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Elinize sağlık demişsiniz. Şöyle <laughs> maşallah. Gene gerçi pisletiyorlar ama olsun. Gene haftada bir temizliyoruz yani. Böyle güzel oldu bunlar da. Gurku göstereyim arkadaşlar. Gurkun ismini de valla çoğu kardeşimiz Pakize demiş. Bak bak yerde yumurta var ya. Oğlum sizin lan gerçi burası da dolmuş ama neyse. Buraya koyalım. Şöyle şurada var mı? Maşallah orada da var. Çoğu arkadaşımız buna abi Pakize koy, birisi Çilli koy, biri Sultan koy demiş. Sultan var zaten. İsmi Sultan olan bir tavuğumuz var zaten. Vallahi Pakize, ben lohmanlara Pakize diyorum arkadaşlar. Buna da hırçın demek istiyorum arkadaşlar. Zaten çok hırçın. Yani böyle yumurtaları çok güzel altına almış. Vallahi çok güzel böyle kapatmış güzel bir şekilde. Tam böyle çukur içinde yapmış. Çok güzel yani. Gurkluğunu beğendim bunun. Bugün üçüncü sanırsam dördüncü gün oldu inşallah. Önünde bir buğdayı falan yemi var. Suyu var orada. Şöyle güzel telle kapattım biliyorsunuz zaten. Şöyle az bir şey açılmış ama. Yarın bunu da teneffüs ettireceğim burada. Açacağım, kaldıracağım, biraz dolaşsın. Tekrardan otursun yerine inşallah. Yani buna da artık arkadaşlar hırçın diyoruz buna. Hırçın kız. <laughs> Aynen, hırçın kız da olabilir. Sarı kız demişler. Hırçın kız da olabilir yani. Şöyle bıldırcınlarımıza bakalım. Sonra içeri gideceğiz arkadaşlar. Şöyle maşallah bunlar da zaten yumurtlamışlar. Güzel güzel maşallah. Orada da var, orada da var. Güzel bak bir tanesini gömmüşler. Arkadaşlar fark ettiniz mi? He? <laughs> Bayağı gömmüşler. Güzel. Bunlar da iyi bir şekilde büyüyorlar. Zaten büyükler arkadaşlar da. Yani gene öbür iki tane daha koymuştuk. Onlar da büyüyor. Yavaş yavaş onlar da yumurtlayacak. Yani biraz yağmurlu havamız. Gene bunlar da yemleniyor öyle. Güzel güzel maşallah. Şimdi arkadaşlar bir tane buzdolabı aldık. Şöyle gördüğünüz gibi küçük, sağ sol biraz batık ama kusura bakmayın. Düşüyordum az kalsın. Şöyle bir tane buzdolabı aldık. Küçük mini dolap. Şöyle göstereyim. Bunu da kuluçka makinesi yapacağız. Tabii içini falan temizleyeceğim komple. Biraz daha toparlayacağım arkadaşlar buna. Malzemeleri aldıktan sonra bunun da yapılışını çekeceğim inşallah sizlere. Pasaklı içeri gir lan. İçeri gir. Yağmur yağıyor. Neyse arkadaşlar şöyle içeri bakalım.
Bu tavuğumuz da yani yumurtlamış maşallah var. Yani içeride duruyordu biliyorsunuz şöyle ama yumurtlamış ama şöyle netlesin. Yere düşmüş, kırılmış yani. Yani öyle üstüne mi basmış yani, üstüne de basmış olabilir. Şimdi bunlar böyle bayağı büyüdüler. Değil mi çocuklar? Sizi ben dışarı alayım. Şuna kocaman olmuş ya. Vallahi kafası lambaya değecek. Bak az, az kaldın az. <laughs> Yani bunları da arkadaşlar dışarı almak istiyorum. Bunlar da orada büyüsünler. Bunları şimdi zaten şunlarla beraber aynı değiştirmem lazım. Bunlar da maşallah var. Bunlar da çok çabuk büyüyorlar. Zaten biliyorsunuz yumurta veriyorum, ekmek veriyorum. Şimdi de belki bulgur kaynatıp bulgur haşlayıp bunlara da verebilirim yani, böyle sütlü bulgur değil mi? Bak bak orada nasıl bakıyor bıldırcına bak sen ya. Beni dinliyor şerefsiz. Çok güzel bunlar da arkadaşlar. Bunlar da öyle her gün farklı farklı yemler vermeye çalışıyorum. Vitamin suyu veriyorum. Supravit diye vitamin var, onu veriyorum arkadaşlar. Yani bunlar da aynı şekilde maşallah bayağı Google'lu. Google'luya bak ya, tepeli çok güzel. Rengarenk olmuşsun ya. Vallahi aşığım kız sana. <laughs> O da bana aşık maşallah. Yani böyle bunları da dışarı almak istiyorum. İspençlerin olduğu yere, ispençleri de yeni yapacağımız yere alacağım arkadaşlar. Öyle bilgisini de verelim. Maşallah güzel güzel bunları büyüsünler. Hadi oğlum çabuk büyüyün lan. Vallahi ya tavuk kalmadı oğlum ya. Şimdi bunlar da bak şöyle şurada arkadaşlar, bak şurada bir tane yumurtası var. Kimse fark etmiyor ama ben buradan görebiliyorum. Orada tam böyle talaşın içine gömmüşler. Oğlum yumurtanızı ortaya yapmayın. Bak şurada bidon var. Bidonun içine yapın. Oradan gurk oturun, bir şey yapın yani. Olmuyor böyle üçkağıtçılar. Erkekler çok hırçın. Çok fazla kaçıyorlar. Kapıyı açıyorum direkt pırr uçuyorlar ama tabii buradan başka bir yere gidemiyor arkadaşlar. Şöyle sobamızda yanıyor her zamanki gibi. Bir tane daha böyle bir kutumuz var arkadaşlar. Ben bunu da deneyeceğim. Yani bunda çıkım alabilirsek, şöyle derecesi kaçmış. Bayağı çıkmış derecesi de niye acaba? Soba yanıyor ondandır. Yani böyle arkadaşlar bunu da deneyeceğiz inşallah. Bundan çıkacağını düşünmüyorum ama gene de bir deneyelim bakalım, çıkarsa bunu da yapacağım arkadaşlar. Bunu da yapım videosunu çekeceğim sizlere inşallah. Öyle bir bakalım, bir güzel verim alırsak niye olmasın, yaparız yani arkadaşlar. Şöyle makinemize gelelim. Kapağını açmayayım. Şimdi çoğu arkadaşımız laf yapıyor bana. <laughs> Kapağı niye açıyorsun abi diyor. Şimdi kapağını açmıyorum. Zaten günde kaç kere? 3 kere falan çeviriyorum. 3-4 kere falan çeviriyorum akşam 10'a kadar. Sabahtan akşam 10'a kadar. Arada çeviriyorum. Bunların da güzel yani. Birkaç gün sonra döl kontrolü yapacağım inşallah. Tabii 10. gün, 11. günü. Yani şimdi 2 gün sonra buna döl kontrolü yapacağım arkadaşlar. Onu da çekerim sizlere. Ondan sonra bunlar da bir çıkar. Bunları zaten 40 tanesi biliyorsunuz Fethi amcanın. Tabii o kadar çıkmaz da. Bizim de zaten biliyorsunuz 13 tane benim kendi yumurtalarımdan var. 5 tane porselen ligorim var. 8 tane de bizim Nazlı'nın yumurtası var. Onlar da çıkarsa inşallah çok güzel olacak. Şimdi bu alttakileri yukarı alırız. Bunları da buraya alırız arkadaşlar. Öyle bir sirkülasyon yapabiliriz yani. Bunları da dışarı alacağız. Çocuklar görüşürüz. Ben dışarı çıkıyorum. Şimdi böyle yine Hava yağmurlu biliyorsunuz, hayvanları salıyorum. Bak o da ekmek yiyor. Küçük enişte seni vereceğim la, vallahi vereceğim seni. Bakalım bir 10.000 olursak, 10.000 abone olunca arkadaşlar onu da vereceğim. Birkaç tane daha arkadaşımıza böyle bir çekilişte 2-3 tane arkadaşımıza öyle hediye vermek istiyor. Baba pasaklıya bak, gitti tavuğu kovalıyor. Şimdi arkadaşlar bunlar da böyle, yani şurasını yapacağım. İspençleri oraya alacağım arkadaşlar. Sizler de aşağı yorum olarak yazın. Aynen abi olur gibisinden falan filan. Fistan böyle güzel bir şekilde yapacağım burasını. Ondan sonra ispençlerimizi alacağız. Civcivlerimizi dışarıya çıkaracağız arkadaşlar. Yani bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yanında çıkan videoya tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.